Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine faydalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda grafik tasarım için, video render için veya tabii ki de oyun oynamak için alabileceğiniz birbirinden harika ve olabildiğince uygun fiyatlı tutmaya çalıştığım dizüstü bilgisayarları sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu bilgisayarlar aralarında bir tane dokunmatik ekranlı bir bilgisayar ekledim ama dokunmatik ekranlar diğerlerine göre daha pahalı ve içerisindeki donanımlar diğerlerine göre daha güçsüz arkadaşlar. Çünkü dokunmatik bir ekran zaten pahalı olan dizüstü bilgisayarların fiyatını kat kat daha da arttırmış oluyor ve böylece benim biraz sonra göstereceğim uygun fiyatlı laptoplardan daha pahalı oluyor ve içerisindeki donanımları da daha güçsüz oluyor. Bu videoyu istek amaçlı çekiyorum, yani istek bir video arkadaşlar. Sizlerin dediğim gibi yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum ve bir arkadaşımız yorumlarda dokunmatik ekranlı grafik tasarım için ve fiyatı bütçeyi 10.000 liraya geçmemek üzere benden laptop istemişti. Ben de biraz araştırma yaptım ama 10.000 liranın üstüne geçmeyecek laptop yok arkadaşlar. Hatta dokunmatik ekranda olmayanlarda bile en uygun fiyatı şöyle göstereyim sizlere. 11.500 TL'den bulabildim. Çünkü şu anda zaten dolar şu anda 14 lira 62 kuruşken maalesef uygun fiyatta 10.000 liranın altında iyi bir dizüstü bilgisayar bulmak zor. Ha belki toplama hazır sistem isteseydiniz 8.000 liraya 9.000 liraya daha uygun fiyatlı bilgisayarlar bulunurdu ama dizüstü bilgisayarların fiyatı zaten pahalı ve bir de üstüne dokunmatik ekranla eklenince fiyatı epey artıyor. Şimdi isterseniz çok lafı uzatmadan anlatmaya başlayalım. Videonun çok uzun olmaması için bilgisayarların sadece en önemli olan detaylarını alıyorum arkadaşlar. İlk olarak en ucuz fiyatlıdan başlayalım. 11.500 TL ile HP Victus 16 serisi bir laptop karşımızda. Bu laptop tabii ki de dokunmatik ekranlı değil. Dokunmatik ekranlıyı en son anlatacağım arkadaşlar. Ve neden alınmaması gerektiğini veya alınacaksa ne gibi şeylere dikkat edilmesi gerektiğini nacizane bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım sizlere. İlk olarak bu bilgisayardan başlıyoruz dedik. 16 inçlik bir ekran boyutu bulunuyor. 1080p'lik ekran çözünürlüğüne sahip ve içerisinde i5 11400H gibi laptoplar için bile gayet güçlü bir işlemci var içerisinde. 8 GB'lık bir RAM'e sahip ki zaten grafik tasarım için, render için 8 GB'dan daha aşağısı RAM olan hiçbir bilgisayarı almayan arkadaşlar, rahat edemezseniz kasar, donar, illaki bir şekilde bunu hissedersiniz ve güçlü programları çalıştıramazsınız. Mesela Photoshop değil de Canva veya PicsArt gibi alternatif uygulamaları kullanmanız gerekebilir. İçerisinde işletim sistemi yok. Sizin kendiniz kurmanız gerekiyor. Ekran kartı olarak GTX 1650 ekran kartı var. GDDR6 bellek türünde ve 128 bite sahip, 4 GB'lık da kapasitesi bulunan uygun fiyatlı ve fiyat performans oranı yüksek bir ekran kartı. Zaten bu ekran kartının aşağısındaki ekran kartlarına da kesinlikle bakmayın. En düşük limit GTX 1650 olsun ve 4 GB kapasite limiti olsun arkadaşlar. Alabiliyorsanız 6 GB'lık GTX serisi de olabilir veya RTX 3050 serisi ekran kartlarına da bakabilirsiniz. Zaten onlara ben yer verdim. Birazdan sizlere hepsini göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bilgisayar bana göre alabileceğiniz en düşük bilgisayarlardan bir tanesi. Eğer grafik tasarım, çizim, tasarım işlerinizde, render işlerinizde kullanacaksanız Benim size önerebileceğim en uygun fiyatlı, günümüze göre konuşuyorum, en uygun fiyatlı bilgisayar. 144 Hz'lik ekran yenileme hızı bulunuyor. 250 nit parlaklığa sahip ve LED IPS panel tipi kullanılıyor. Bu gayet güzel arkadaşlar. IPS bir panel tipi laptoplar için gayet kaliteli bir panel tipi olduğunu söyleyeyim. Onun dışında 512 GB'lık bir NVMe M.2 SSD'si bulunuyor. Bu gayet de güzel. Kapasitesi bol yani. Hafıza kartı okuyucusu bulunuyor. Parmak izi okuyucusuna sahip değil ve 720p'lik bir kamerası da bulunuyor bu bilgisayarın. Ve şimdi hemen hızlıca ikinci sıradaki laptopa geçelim. Eğer isterseniz ikinci sıradaki laptopu da alabilirsiniz. Burada da Monster Abra A5 ve 16.7 isimli bir notebook var. Bu da gayet güzel. Bir öncekiyle benzer özelliklere sahip. Hatta neredeyse birebir aynı arkadaşlar. Ama ben size bu bilgisayarı almak yerine şu üçüncü sıradaki onun bir üstü olanı almanızı tercih ederim. Bunda da yine hemen hemen özellikler aynı. Bunda sadece 16 GB'lık bir RAM bulunuyor. Bu da sizin işlerinizi çok daha rahat bir şekilde yapmanızı sağlayacak olanaklardan bir tanesi 16 GB RAM. Günümüzde çok önemli arkadaşlar. Bunun da yine özellikleri aynı. 500 GB'lık bir NVMe M.2 SSD'si bulunuyor. GTX 1650 var içerisinde ekran kartı olarak. İşlemci de yine aynı i5 11400H ve 144 Hz'lik bir ekran yenileme hızı bulunuyor bunda da. Bunda IPS LCD bulunmuyor arkadaşlar. Yani ekran panelinde IPS LCD bulunmuyor. Ne bulunduğu tam olarak bilinmiyor. Bilinse burada yazardı veya IPS LCD de olabilir. Bunu siz satın alırken sorarsanız daha iyi olur. Ama HP Victus'ta IPS LCD ekran bulunuyor. Ve tabii ki fiyatını da söyleyeyim. 12.539 TL en uygun fiyatlı olarak alabiliyorsunuz bu bilgisayarı da. Şimdi bir sonraki bilgisayarımıza geçelim. Burada ben arada kaldım. Ne seçeceğimi tam olarak karar veremedim arkadaşlar sizin için. Ben de o yüzden ikisini de seçtim. Farklılıklarını da anlatacağım. Bir tarafta Acer Nitro 5 var. Bir tarafta da Monster Abra A5 var. Şimdi Ryzen 5 5600H işlemcisi bulunuyor. Öbür tarafta da i5 11400H bulunuyor. i5 11400H teknoloji olarak, içerisindeki yazılım teknolojileri olarak Ryzen'dan daha iyi arkadaşlar. Hiç değilse bu işlemci için konuşuyorum. Bu işlemciden daha iyi. Mesela bunda DirectX 12 var. Bunda DirectX 12.1 var. Bu da oyunlarda gayet önemli bir özellik. Daha kaliteli bir grafik için. Ama bunu çok da önemsemiyorsanız Ryzen 5 5600H'ı da alabilirsiniz. Aradaki performanslar birbirine çok yakın. Hatta Ryzen bazı yerlerde i5 11400H'ı da geçebiliyor. O yüzden işlemci konusunda ben karar veremedim. Daha sonra ekran kartı olarak Monster'da RTX 3050 Ti bulunurken Acer'da ise 3050'nin 75 wattlık bir versiyonu bulunuyor. Yani bu ne demek? RTX 3050'nin gücü daha çok düşürülmüş hali olarak anlatabilirim sizlere kısaca. Gücü düşürülmüş, yani 75 watt'a kadar kısıtlanmış bir hali olurken Monster'da ise böyle bir sorunluluk yok. RTX 3050 Ti kullanılmış arkadaşlar. Hatta normal RTX 3050 değil, 3050 Ti, yani daha güçlü, daha yüksek performanslı bir ekran kartı anlamına geliyor bu. RAM'ler her ikisinde de aynı 16 GB. SSD olarak Acer'da 512 GB olurken Monster'da da 500 GB. Arada 12 GB'lık bir fark var. Ve ekran panel tipine geldiğimiz zaman Acer'da LED IPS bir panel tipi kullanılırken Monster'da panel tipinin ne olduğu belirtilmemiş, belli değil arkadaşlar. O yüzden ikinci olarak karar veremediğim yer burasıydı. Eğer sizin için LED IPS bir panel tipi önemliyse mesela grafik tasarımcılar bunları önemseyebilir, bazıları IPS panel tipini önemsiyor arkadaşlar. Daha kaliteli bir panel tipi olduğu için. Ben de o yüzden sizlere belirtmek istedim. Ama çok da fark hissetmeyeceğinizi düşünüyorum ben. Onun dışında diğerleri hemen hemen aynı, fark yok arkadaşlar. Ben olsam hangisini alırdım diye soracak olursanız kesinlikle Monster Abra A5'i alırdım. Çok daha performanslı öbüründen ekran kartı olarak onu söyleyeyim, hem de işlemci olarak diye düşünüyorum ben. Ve son olarak bunlar dokunmatik olmayanlar da şimdiye kadar anlattıklarım. Şimdi benden istenilen yani dokunmatik ekranlı grafik tasarım için uygun fiyatlı, yani olabildiğince uygun fiyatlı bir bilgisayar. Ben de burada Lenovo'nun IdeaPad Flex 5 adında bir laptop buldum. Bu laptop fiyatı 14.799 TL ama Amazon Prime üyelerine özel fiyatı arkadaşlar bu Amazon üzerinden. Eğer Amazon Prime üyesiyseniz 14.800 liraya bilgisayarı alabilirsiniz. Eğer değilseniz mecbur olarak buradan Hepsiburada veya Vatan'dan gibi yerlerden almanız gerekiyor. Orada da fiyat en uygun 16.000 TL veya 16.250 TL. Vatan'dan alırsanız şöyle göstereyim. Yanında Microsoft 365 hediyesiyle birlikte geliyor arkadaşlar bireysel olarak. Ama neden bunu almalısınız? Şimdi özellikleriyle beraber anlatıyorum. Ekran boyutu 14 inç 1080p 250 nit parlaklığı bulunuyor ve LED IPS bir panel tipi, bu da güzel. Ama bunda büyük ihtimalle ekran yenileme hızı 60 Hz'dir arkadaşlar. 120 veya 144 Hz olarak burada belirtilmiyor. Ekran tazeleme hızı nedir? Böyle sizin bilgisayarınızda gezinirken ekranınızın yağ gibi kayması, yani gerçeğe yakın olarak pürüzleri ortadan kaldıran yağ gibi net bir görüntü sunması demek. Ha ne var? Dokunmatik ekran var. Bu da bazıları için önemli bir özellik. Mesela bana soran arkadaşım için. İçerisinde i5 var tamam ama bu i5'in 1135G7 modeli, yani daha düşük bir model arkadaşlar. Bizim bildiğimiz i5 serilerinden daha düşük modeli. Bunlarda 4 çekirdek 8'de sanal çekirdeği bulunuyor ama asıl i5'lerde, yani normal bizim bildiğimiz i5'lerde ise 6 çekirdeği 12'de iş parçacığı bulunuyor. Burada zaten işlemci olarak düşürülmüş. Daha sonra RAM aynı. RAM'de bir fark yok. 16 GB 3200 MHz, bu gayet güzel. SSD de güzel. 512 GB NVMe M.2 SSD kullanılmış. Bu da gayet güzel. Ekran kartı ise MX 450 ekran kartı kullanılmış. Bu da Nvidia'nın laptoplarda kullandığı ekran kartlarından arkadaşlar ve 2 GB'lık bir bellek miktarına sahip görüyorsunuz. Yani düşük ama işinizi yine de görebilir. 2 GB düşük de olsa belirli bir yere kadar bilgisayarı fazla zorlamazsanız işinizi görebilir veya dediğim gibi Photoshop gibi uygulamalar kullanmak yerine Canva veya PicsArt gibi uygulamalara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Alternatif uygulamaları kullanmanız bilgisayarı kastırmamanız ve sizin de işinizi daha iyi yapmanız anlamına gelebilir. Bunu sizin eğer bilgisayarı alırsanız kendiniz deneyip bakmanız gerekiyor. 720p'lik de kamerası bulunuyor. Yine hafıza kartı okuyucusu var. Parmak izi okuyucusu da bulunuyor. Aslında bilgisayar güzel ama dediğim gibi donanımları biraz düşük kalıyor. Eğer alacaksanız bence fiyatını daha yüksek fiyatlı almanızı öneririm. Mesela 18.000 20.000 liraya eğer bütçeniz yetiyorsa onları almanızı öneririm. Bana <clears throat> soran arkadaşım fiyatının 10.000 liraya geçmemesini gerektiğini söylemişti. Ama maalesef ki 10.000 liraya geçmeyen dokunmatik ekranlı bilgisayarlar senin işine yaramaz. Bunu söyleyeyim. Çünkü sadece dokunmatik bir bilgisayar alıyorsun, tamam dokunmatik oluyor güzel ama içerisinde bu sefer donanım olmuyor. Donanım olmayınca sen bu bilgisayarı kullanamayacaksın. O zaman dokunmatik olmasının ne anlamı kalıyor? <clears throat> O yüzden ben de bu bilgisayarı seçtim arkadaşlar. En düşük alabileceğiniz olarak bunu belirttim. Bunu alırsanız işinizi görebilirsiniz. Gayet güzel. Fiyatı biraz tuzlu diğerlerine göre ama bunun da sebebini söyledim zaten, dokunmatik olması. Onun dışında gayet güzel bir bilgisayar. İşinizi belirli bir yere kadar fazla zorlamazsanız tabii ki de görecek bir bilgisayardan bir tanesi. Hepten gömmeyelim. Gayet İşlemci ve ekran kartı dışında bilgisayarda hiçbir sorun yok. Ekran kartı ve işlemci de zaten birbirini idare edebilecek güçte. Kötü de değil, iyi de değil, orta seviye iyi bir işlemci ve ekran kartı olduğunu söyleyeyim. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Konuş konuş bitmez bu konu. Bu konuda ben tabii ki de tercihi size bırakmak zorundayım. Çünkü bana soracak olursanız benim için dokunmatik ekran çok da önemli bir özellik olmadığı için ben size buradaki belirttiğim bilgisayarlardan bir tanesini almanızı tavsiye ederim. Veya dizüstü bilgisayar değil de hazır sistemlere de bakmanızı tavsiye edebilirim. Eğer taşınabilirlik sizin için önemli değilse. Böylece artık videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Burada belirttiğim bütün bilgisayarların linkini sizlere açıklama kısmında bırakıyorum. Bütçenize ve kafanızda uyan en iyi bilgisayarlardan bir tanesi oradan seçebilirsiniz veya kendiniz bulursanız onu da seçebilirsiniz. Bana da yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle bir şey buldum, iyi mi kötü mü diye ben de sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Hep birlikte istişare edebiliriz. Evet, bugünlük benlik bu kadar. Video zaten gereğince uzadı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.